Hocamızla uzun dönemli bir anlaşma yaptık. 3,5 yıllık bir anlaşma yaptık. Ve bu hedeflerimizin de uzun dönemli olduğunu gösterme amaçlı bir anlaşmaydı. Ve anlaşmanın içeriği de planlaması da görüşmelerimiz de hep bu yönde oldu. Hocamızla ilgili baktığımızda, hocamız ve ekibiyle Türkiye'de önemli başarılara imza atmış, hem önemli kulüplerde bunu yapmış, daha büyük camialarda bunu başarmış ama aynı zamanda da Anadolu kulüplerinde de ciddi başarılara imza atmış bir hocamız var. Baktığınızda özellikle Anadolu kulüplerinde oynattığı hem genç oyuncular hem de aynı zamanda Avrupa'ya gitmesi ya da Avrupa'da takımların oynaması kariyerinde belki hatta şampiyonluklarla daha büyük çaptaki kulüplerde yaşadığı şampiyonluklarla belki eşdeğer bir başarı bile olabilir orada yaşadıkları. Baktığınızda tabii daha önceden Fenerbahçe Kulübü ile de yaşadığı bir şampiyonluk var. Ve hem şu ana kadar geldiği yolda yarattığı başarılar, yaptıkları işler ve bunun dışında da bundan sonraki dönemde de hocamızın gerçekten bizim görüşmelerimizde de gördüğümüz heyecanı, birlikte hedeflerimizin benzer olmasından dolayı çok güzel bir konuşmalarımızda da biraz önce de bir yemeğimiz vardı, onu da söyledim. Çok güzel bir frekans uyuşmamız oldu. Biz hocamıza söyledik, bizim planımız ne onu söyledik. Bizim planımız genç oyuncuları mümkün olduğunca Türk oyuncular ağırlıklı olmak üzere genç oyuncularını Türk futboluna kazandırmak. Ama bunu tabii sportif başarıyla beraber yapabilmek. Ama bu sportif başarının da uzun dönemli bir sportif başarı olması. Biz bir sene Avrupa'ya giden ondan sonraki sene düşmemeye oynayan bir kulüp olmak istemiyoruz. Eğer bir başarı yaşayacaksak devamının gelmesini istiyoruz.
Hocamla da konuşmalarımızda zaten kulübün de içerisinde şu anda olduğu yapılanmayı, planlarımızı söyledik. Bizim daha önceki açıklamalarımızda söylediğimiz gibi kulübümüzde, futbol takımımızda özellikle oyuncuların yaş ortalaması gittikçe düşüyor her sene. Bu seneye baktığımızda, bu sezona baktığımızda takımın 30 kişilik kadronun yarısından fazlası 23 yaş altı oyunculardan oluşuyor. Ve biz bunu seneler geçtikçe arttırmak istiyoruz. Ve bunu da sistematik halde artık başarıyla entegre edilmiş bir şekilde kulüp yapısına, kulüp planlarına, kulübün vizyonuna içerisine sokabilmek istiyoruz. Baktığımızda başarı olarak da başarıya aç bir kulübüz kesinlikle. Şu ana kadar Avrupa'ya gidebilme sayısı olarak çok fazla kulüp olarak geçmişimizde, tarihimizde olmasa da bazı dönemlerde olması bizim için büyük gurur kaynağı ve camiamızın da istediği bir şey. Ama biz bir planlamayı söylediğim gibi uzun dönemli düşünüyoruz. Baktığımızda hatta geçmiş dönemlere baktığımızda kulübün de benimle de benim dışında başka başkanlarla da ciddi sportif başarısının olduğu dönemler oldu. Ama devamlılığın olmadığını görüyoruz biraz baktığımızda geçmişe. Biz bu devamlılığı olabilecek, doğru şekilde yönetilen ve doğru şekilde planlama yapan bir kulüp haline getirebilmek istiyoruz Antalyaspor. Ve burada da hocamızı da doğru insan ve doğru hoca olarak geleceğine ve bu işte bize bu başarının, bu yol haritasının en baş mimarlarından bir tanesi olabileceğini düşündüğümüz için söylediğim gibi böyle uzun dönemli bir anlaşma imzaladık hocamızla. Kendisine inşallah bu yolda başarılar diliyoruz. Hepimiz adına inşallah hayırlı olur. Bize de camiamıza da hayırlı olur. Ama söylediğim gibi burada sabır her şeyden önemlisi. Hocamızla da konuşurken ben onu da söyledim. Biz başarıyı istiyoruz ama uzun dönemli istiyoruz. İlla geldiniz hocam, bu kulübü şuraya oynatacağız, buraya oynatacağız diye bir hedefimiz ilk dönemde yok. Biraz daha hedeflerimizi uzun dönemli tutalım ve burada da doğru yapıyı oturtalım. Bu bakış açısında da biz artık doğru insanlarla doğru yapıyı kurduktan sonra başarının zaten normal şartlarda gelebileceğini düşünüyoruz ve bu yolda da kendisiyle ilerleyeceğiz inşallah. Buyurun hocam.
Çok teşekkür ederim. Değerli arkadaşlarım, Sayın Başkanım, bizim yabancı olmadığımız ve birbirimizi çok iyi tanıdığımızı düşünüyorum. Öncelikle bir saptamada bulunmak istiyorum. Bugün Antalyaspor takımının hedefleriyle örtüşen, Öztürk ailesinin yapmış olduğu yatırımlarla, onların kendi marka değerleriyle, Antalyaspor'u marka düşüncesiyle yola çıktıklarında hepimizi heyecanlandıran bir durum ortaya çıkıyor. Çünkü kulüpler artık başka bir şeye evrilmesi gerekiyor. Türkiye'deki kulüplerin durumları ortada. Bu başka şey dediğim evrilmesi yapılan yapılarının, düzenlerinin artık eskisi gibi olmayacağı aşikar. Hepsi borç içerisinde. Bunu yönetebilmek kabiliyetini yitirmiş durumdalar. Ve tabii ki en önemlisi bugün geldiğimiz noktadaki pandemi süreci bizim burada ne kadar doğru bir pozisyon aldığımızı gösteriyor. Şöyle ki kulübün bugün yönetilme şeklini kendi markalarıyla birleştirmiş önemli bir yatırımcıyla beraber Sayın Başkanım ve ailesi bunu gerçekleştirmiş durumdalar. Bize düşen bunun vadesini, planını, programını doğru yapmak, özellikle Türkiye'nin ve Türk kulüplerinin üstünde durması gereken genç oyuncu yetiştirmek ve bunları üretmek adına çaba sarf etmek ve bununla birlikte sürdürülebilir ve uzun süre yaşatılabilir bir başarıyı kalıcı hale getirmek. Ve bunu yaparken de üreten, kendi değerlerini ortaya çıkaran, çıkardığı değerleri dünya futboluna, Türkiye futboluna kazandıran bir vizyonla buluştuk. Antalya bu konuda en önemli meralardan bir tanesi. Çünkü Antalya bölgesi yaptığı organizasyonlarla, oluşturduğu tesislerle dünyanın cazibe merkezidir. Futbol cazibe merkezidir. Ve bunu doğru kullandığında Antalyaspor'a gelecek olan katkının çok büyük olduğu inancındayım. Dolayısıyla bu sürdürülebilir başarının altındaki büyük organizasyon yapma becerisini de hem kulüp olarak hem il olarak doğru bir markanın altında birleştirdiğimizde, yani bu Antalyaspor markası altında birleştirdiğimizde dünya ile çok rahatlıkla entegre olmuş ve bunu yarışmaya dönüştürmüş bir kulüp yaratabiliriz. Bunun için evet biraz derin nefes almaya gerek var. Süreci doğru yönetmeye gerek var. Skorlarla doğru barışık yürümeye gerek var. Bunu gerçekleştirme hedefimizde biz başarılı olacağımıza inandığımız için burada buluştuk. Daha önceki bütün kariyerimde önem verdiğim en önemli şeylerden bir tanesi Takımların genç oyuncuları kazanmasıydı. Bugün başkanımla oturup konuştuğumuzdaki ilk heyecan bu yatırımı yapmaları oldu. Çünkü kendileri altyapıda çok değer verdiğimiz, çok değerli bulduğum çalışma arkadaşlarım var. Sedat Hoca, Sukat'ın başındaki <clears throat> Kerda Hoca, hepsi bu konuda yerlerinde önemli isimler. Ve böyle bir yapılanmanın içinde daha da ileri giderek işte Bodrumspor ve onun geleceği belki başka takımlar, belki Türkiye Futbol Federasyonu yeni yapacağı değişikliklerle oluşturacağımız genç oyuncu kazanma yöntemleri ilk uygulayacak ve bunu devamlı sürekli hale getirecek bir Antalyaspor yaratma hedefimiz var. Öncelikle bunu söylemek istiyorum. Ve tabii bunların hepsi bir tarafa geldiğinde bunun yarışabileceği, mücadele edebileceği, ligde kalıcı bir sıralamanın içinde olacağı ve bunu her geçen gün yukarıya taşıyacak güçlü bir Antalyaspor yaratmak ve Avrupa'da temsil etmek en büyük hedefimizdir. Teşekkür ederim.
En son sayfaya yeterli zaten. Tamam. Tamam. Biz şöyle göstermelik.
Evet. Şöyle yapalım başkanım. <laughs> El sallayalım.
Ya da şöyle yapacağım.
Evet arkadaşlar.